Gelme abicim ne olur.
El alemin evinin hileli bir zarla kazanılmayacağını anlatacağım. Babamın hayatını sandığınız kadar ucuza alamayacaksınız.
Görürsün.
Hmm, yamanmışsın be Ali abi. Ben seni çekingen sanırdım. Halbuki zehir zıkkım kelamlar savurdun.
Dua etsin ki dayak yemeden defoldu.
Abi ve ben seni ilim, irfan, hesap kitap, ağzı var dili yok sanırdım. Peki ama şimdi yarın çıkarsak buradan nasıl çalışırsın? Bunca kitap, dosyalar falan filan.
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın. Adi bir kumarbazın salak kızına rezil olduktan sonra... Bundan sonra başka bir adam olacağım.
Nasıl başka bir adam?
Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha insafsız. Onun için atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun.
Sen alim adamsın abi, başka ne iş bilirsin ki?
Ama öğreneceğim.
Neyi öğreneceksin?
Kumarbazlığı, itliği, hergeleliği.
Estağfurullah abi, ama onca ilmi neden tepesin?
İntikamımı aynı silahla almak için.
Alim seni görünce çarpılmıştır.
Yalıdan sepetleneceğini duyunca kim bilir ne hale gelmiştir suratı.
Bilmem.
Nasıl bilmezsin, herifle sen konuştun.
Konuştum ama saç sakaldan yüzünü göremedim.
<laughs> Nasıl biriydi?
Hımbılın teki. Anlaşılan okumaktan keçileri kaçırmış, karikatür gibi bir şey, saçmaladı durdu.
Çıkmam mı diyor hala?
Dedi önce ama yarın teslim edecek yalıyı.
Üzülme be Ali abi. En iyisi çiftliğe gidelim bir müddet. Kolay değil başına gelenler. Orada dinlenir, kendine gelirsin.
Korkma Yalçın, kendim diyeyim.
Yani bana laf düşmez ama az önce öfkeden garip şeyler söyledin. Olmayacak şeyler yani.
Ben olmayacak şeyleri olur hale getiririm Yalçın, merak etme sen.
Aa, Ali abi!
Sululuk istemiyorum çocuklar. Alayın sırası değil.
Anahtarlar.
Şey, akşam düşündüm, gitmenize lüzum yok. Odalardan birinde kalabilirsiniz.
Sadakaya ihtiyacım yok küçük hanım.
Anlaşılan iyilik yaramıyor.
Babamın hayatı dededen kalma yalı, karşılığında iğreti bir oda. Çok cömertsiniz küçük hanım.
Demek insanlara iyilik geçmiyor.
Bunu hırsız babanıza sorsanız daha iyi.
Ya ya ya.
Babam hırsız değil benim.
Doğru, yanlış söyledim. Katil demem lazımdı.
Oh, oh.
Kızıyorum ama.
Kızmanız babanızın hırsızlığını değiştirmez ki.
Doğru konuş ulan!
Ne oluyor ya, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ayıptır ya, bırakın beni ya! Ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın be! Ha?
Bırakın, dokunmayın ona!
Bana bak kaba sakal! Özür dile Alev Hanım'dan!
Küçük hanımın babası hırsızın, katilin, adi herifin biri, siz de biliyorsunuz!
Hadi yeter artık, öldüreceksiniz!
Bey biraderimizin berber milletiyle ilk teşerrüfü galiba.
Yahu Ali abi, nüfus kağıdından en az on yaş ıskartaya çıkarttın.
Hmm, kısa kesin, acele işim var.
Nereye abi?
Önce üniversiteye istifamı vermeye.
Galiba formülde bir yanlışlık yaptık ama nerede bir türlü bulamıyorum.
Günaydın hocam.
Oh, günaydın Ali. Ne oldu saçına sakalına?
Kestim hocam.
Vah vah! Ee, Ali, şu formülde bir yanlışlık var ama bir türlü bulamıyorum. Bir bakıver. Hadi. Oh, sen bir dahisin Ali. Seninle çalışmaktan büyük bir gurur duymaktayım.
Maalesef çalışamayacağız hocam, çünkü ayrılıyorum.
Neden? Amerika'ya Cape Kennedy uzay laboratuvarına çağrılacağını duymuştum. Oraya davet edildiyse sevinirim.
Hayır hocam, bu mesleği bırakmaya karar verdim.
Şaka yapıyorsun herhalde. Yaptığın araştırmalar Avrupa'da, Amerika'da hadiseler yarattı.
İltifat ediyorsunuz hocam.
Ne iltifatı? Sana ilim aleminin yeni Einstein'ı diyorlar.
Bundan sonra da serserilik aleminin kralı diyecekler. Meslek değiştiriyorum hocam.
Ne, ne mesleği?
İtlik, kumarbazlık ve ahlaksızlık mesleği.
Yo, yoruldun Ali. Yaptığın çalışmaları bir değil on beyin kaldırmaz. Biraz dinlensen böyle konuşmazsın.
Belki de bugüne kadar aptaldım hocam. Şimdi akıllanacağım. Yo, öyle bakmayın, delirmiş falan değilim. Yalnız uzay hesaplarını bir kenara bırakıp dünya hesaplarıyla uğraşacağım. İstifa ediyorum, müsaadenizle.
Ya ama Ali... Anlayamıyorum, bu kadar mükemmel bir insan böyle karar verebilsin.
Abi be, sen istifa edince gözü yaşardı profesörün.
O defter kapandı Yalçın. Ben ileri dönük bir adamım, arkaya bakmayı sevmem. Kendime yeni bir profesör arayacağım.
Ne profesörü abi?
İtliğin, hergeleliğin profesörü. Bana kumardan tut da ne kadar hınzırlık varsa onlara öğretecek birini.
Hmm, bak abi, benim ipi kırık soysuz bir arkadaşım var. Adı Soysuz Rıza. Her numarayı öğreniriz ondan, tamam mı?
Başlıyor, evet!